الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين.
Muhterem Müslümanlar, mukaddes İslam dini bir yönüyle Allah tarafından bize tevdi buyurulmuş bir emanettir. Riayeti gerekli olan bir emanet. Bizden sonra gelecek nesillere arızasız ve pürüzsüz teslim etmekle mükellef olduğumuz bir emanet. Aldığımız gibi vermekle mükellef olduğumuz bir emanet. Teslim aldığımız gibi yeniden bir teslim etmek vazifesiyle mükellef olduğumuz bir emanet. Bir yönüyle de aynı zamanda bu mukaddes emanette bizim ve gelecek nesillerimizin saadet teminatı var. Bizim ve gelecek nesillerin huzurunun beşareti var, müjdesi var. Buna temessükümüz nispetinde aziz olarak yaşamak için Allah'ın vaadi var Celle Celaluhu. Her iki yönüyle de mahzı hayır olan böyle bir mesele karşısında günümüzün insanının ne pahasına olursa olsun isabetli istikamette iyi bir karar vermesi lazımdır. Emaneti koruma, emanete riayet etme, hainler arasında haşr-ı neşr olma endişesini içinde taşımam, Kur'an aldığı gibi gelecek nesillere teslim etme duygusu düşüncesi. İkincisi kendisinin saadeti, hatta mevcudiyeti istiklali, hatta hür olarak yaşaması, ona bağlıdır, riayet edip, onun getirdiği, vaat ettiği, teminat aldığı hususları elde etmem. İnsanımız işte bu durumla karşı karşıyadır.
Kararını isabetli verdiği zaman hainler olmadan kurtulacak, emanete riayet eden insanlar olarak haşrolacak. Geçmiş nesiller arasında mualla yerini alacak ve gelecek nesiller tarafından da rahmetle yad edilecektir. Veya emanete hiyanet edecek, geçmiş nesiller arasında oturacak yer bulamayacaktır. Gelecek nesillerin tükürüğü de yüzünü kirletecektir. Bize bırakılan mirasa sebebiyet veren ecdadın ruhuna tuh diyenler, bize yıkılmış bir Türkiye bırakan ecdadın ruhuna tuh diyenlerin tükürüğüm. Kur'an'ı rafa konmuş bir Türkiye bırakan ecdadın ruhuna tuh. Medresesi işlemeyen ecdadın ruhuna tuh. Mektebinde Allah'tan, peygamberden bahsedilmeyen memleketin ecdadın ruhuna tuh diyenler. Sokakları bugünkü anarşik hale gelmeye, getirmeye vesile olan ecdadın ruhuna tuh diyen nesillerin attığı tükürüklerle yüzlerimiz kirlenecektir. Emanete riayet veya hiyanet, ya saadetinizin ve huzurunuzun teminatına sımsıkı sarılma veya ellerinizi gevşetme, perişan olma. Aklı başında insan, saadetinin teminatına sımsıkı sarılacak, geleceğin nesillerinden gelecek böyle bir tehditten, böyle bir tecavüzden, hiç olmazsa bir tükürmeden mahzun kalacak ve geçmiş nesiller arasında da yerini alacaktır. Huzuru Rabbül Alemine gittiğiniz zaman, ümmeti Muhammed arasında yerinizi alabilme hususum. Ama onun erkanı var, adabı var. Dinine sahip çıkacaksınız Allah'ın. Yeryüzünde neşretmek istediği, yaymak istediği, hakim kılmak istediği, galebe çalmasını istediği dinine sahip çıkacaksınız. Hayatınızın gayesi ve sizin tatlı hülyalarınız haline getireceksiniz. Yatarken duanız, kalkarken münacatınız haline gelecek. Sofrada besmeleniz, sofra kalkarken hamdeleniz haline gelecek. Tavafta duanız, Allah'a karşı sözünüz haline gelecek. Mescitte içeriye girerken ahdü peymana sadakatin ifadesi olarak tecdidi biatınız haline gelecek. Dert haline, sancı haline gelecek. Allah da Celle Celaluhu sizi aziz kılacaktır. Yerdeki yüze bastırmayacak, ırzınızı paymal, namusunuzu talan ettirmeyecek, bir bayrak gibi yüce olarak yüksek burçlarda dalgalanacaksınız ve milletler size selam duracaklardır. Ama oraya çıkıncaya kadar yorulmak lazım. Oraya çıkıncaya kadar mahalik iktiham etmek lazım. Oklara hedef olmak lazım.
Kandan irinden deryaları geçmek lazım. Dikenli tarlaların içine girmek lazım. Hayatı, rahatı ve rahaveti terk etmek lazım. Meşakkati şiddetle arzu edip Allah yolunda ölümü hayatın en tatlı neticesi saymak lazım. Nasıl bir cemaat bu bezme dem tutuyor, bu bayrağı o yüce burçlara takıyordum. Kaç defa dinlediniz, bir kere daha dinleseniz ne olur? Belli bir dönemeçte, belli bir zamandan sonra yolunu tayin eden, Resul-i Ekrem'in muhteşem tilmizlerinden birisi olan Halid bin Velid. Halid bin Velid kendi devrinde bir kasırga, bir fırtınadır. Halid bin de Velid esrarlı bir fırtına gibi Sasanilerin burçları önünde estiği zaman her şey alt üst olur. Oradan akım değiştirip de, istikamet değiştirip de Bizans'a doğru akınca bu defa da Bizans'ın her şeyi alt üst olur. Bir fırtına olarak yaşamış bir insan, ölüm kovalamış bir insan, ölüm döşeğinde kendi beyanları içinde, vücudunda para kadar okun, kılıcın, mızrağın, yerinin değmediği bir yer kalmamış insan. Kovaladığını, kovalayıp arkasından koşturup durduğu ölümü bir türlü yakalayamamış hayatı boyunca. Yakalasaydı onu şöyle diyecekti Allahu alem. Allah'ım hayatımın bir dönemine kadar peygamberinin karşısına çıktım. Peygamberliğinden on üç sene sonrasına kadar bütün Mekke hayatı o ve ben karşı karşıyayız. Hicretten sonra altı sene yine o ve ben karşı karşıyayız. Bu kadar azim bir cürme karşı benim çok ciddi bir kefarette bulunmam lazım. Bu ise bir harp meydanında ancak şehit kanıyla olabilirdi. Sen bunu bana lütfettiğinden dolayı arınmış gidiyorum diyecektim. Fakat Halid, ümniyeleri içinde kurup durduğu bu şeye müyesser olamıyor, muvaffak olamıyordu. Cihanı fethetmiş ve cihanı titretmiştim. Ve sonra ölüm döşeği üzerinde tir tir titriyordum. Said İbni Zeyd yanına girdiği zaman Hazreti Ömer de derler. Bu yetmiş seksen yaşındaki insan alabildiğine yorgunluk, alabildiğine bitkinlik ve hastalıkların üst üste gelmesi karşısında artık belini doğrultamıyordum. İçeriye giren eski arkadaşı, hususiyle Yermuk'ta omuz omuza vermiş beraber savaşmışlardı. Ne o bir adım geriye atmıştı ne de beriki. İçeriye girince doğrulmak istedi. Heyhat, Halid'in harp meydanlarında bir kasırga halinde kendisini hareket ettiren beli artık başını taşımıyordu. Ve başı hızlı bir daha yastığa düşüverdi. Ve koca kumandan hıçkıra hıçkıra ağlıyordu.
Ölümden mi korkuyorsun, niye ağlıyorsun? Hayır diyordum. Hıçkırıklarını yuttuktan sonra hayır diyordum. Şu naçiz cesedime ok ve mızrak olarak para kadar uçlarının isabet etmediği bir yer kalmamıştır. Ama bir fırtına gibi arkasından koşup durduğum ölümü harp meydanlarında yakalayamadım. Bizden Mahzum oğullarından bir şair şöyledir. Ve mâ mâte minnâ seyyidun alâ hatfi enfihim. Bizden hiçbir efendi oğlu efendi deve gibi döşekte burnunun üzerine ölmedim. Ben şimdi burada bir kadın gibi döşekte ölüyorum, ona üzülüyorum diyordum. Halid döşekte mi ölmeliydi? Ve sonra hayaline dalıyor, kendi kendine. Ey Halid'in günleri, geçin gözümün önünden. Şimdi Mü'te'deyim ve şu anda Yermuk'tayım. Sema harıl harıl yağmuru boşaltıyor başıma. Soğuktan tir tir titriyorum. Ve düşmanın karşısında celadetle durmanın zevkini iliklerime kadar duyuyorum. Geçin Halid'in günleri, geçin son dakikada ona bir lezzet daha, bir lezzet fırtınası daha getirin ve geçin diyordum. Ve bir aralık fikrinde bir şimşek çakmış gibi, bana şu kılıcımı versene. Mücadil muharip ne yapar kılıcını eline aldığı zaman? Onu yüce bir bayrak gibi yukarıya kaldırır, sonra öper başına kor. Halid onu yapacaktır. Ve sonra beni şu kılıcın üzerine kaldır bir şöyle durayım. Kılıcımın üzerine dayalı durayım. Herhalde kendi duygu ve düşüncesini anlatmıyor bize ama onun dediği şey şundan ibarettir. Kahramanlar, yiğitler silahlarıyla beraber ölmeyi arzu ederler. Her yiğit vefat ettiği zaman kılıcını yanında görmek ister. Bir vasiyetname gibi, bir dua gibi silahım yanımda olsun der. Kılıcımla ölmek isterim. Halid kılıcına dayalı olarak ölecek. Ölümü öyle karşılayacaktır. Kılıç üzerinde aslında ölmek istemesinin ayrı derin bir manası var. Halid de herkes gibi Rabbin huzuruna gidecektir. Halid'den evvel niceleri silahları omuzunda ve kanlar içinde Rabbin huzuruna gittiler. Halid'e Allah Celle Celaluhu bunu nasip etmedi. O hayatının sonuna kadar ve geriye bırakacağı iki mirastan birincisi olan kılıcını arkada bırakıp giderken o yine elinde Rabbin huzuruna öyle gitmek istiyordum. Geriye bıraktığı iki şey vardı. Arkasından destanını yazan der ki öldü gitti, geriye atıyla kılıcını bıraktı. Rabbim arkada sadece atımla kılıcımı bıraktım. Atımı harbe vakfettim. Kılıcıma da dayandım ve vasiyette bulundum. Vefat ederken harp meydanlarında olduğu gibi tıpkı benim mezarımı da kılıcımla kazın. Onun sesini duymak istiyorum. Ruhum hala cesedimle alakasını devam ettirdiği müddetçe onun sesini duymak istiyorum. Zira yiğitler kılıç sesinden hoşlanırlar.
Bu bir yiğit ruhudur. Bu yatakta kadın gibi ölmekten nefret eden bir yüce ruhtur. Bu koşarken meydana getirdiği ter içinde boğulmak isteyen aşık bir ruhtur. Veya iktiza ettiği zaman cephede savaşırken kanlarıyla şehit abdesti almak isteyen yüce bir ruhtur. Bu yüce ruh döşekte ölmeyi en büyük talihsizlik, en büyük mahrumiyet saymakta kendisi için. İşte bu ruh idi ki milletlerin mahkus kaderini değiştiriyor. İnsanlığa yeni bir neşve getiriyor. Bir huzur vaadiyle, saadet vaadiyle geliyordum. Neslimizde uyanmaya başladığı bu günlerde bu ruhu gördükçe saadet asrını biraz daha anlama imkanına sahip oluyoruz. Yoksa melekler kadar aziz yaşamış o insanları tanımadan gitme talihsizliğine duçar olacaktım. Ben nefsim adına. Simaları hakikat gamzeden, işlerinde İslam'ın ıstırabını yaşayan, gönülleri heyecandan çatlayacakmış hale gelen neslin temiz simalarını seyrettikçe içimden onlara şöyle diyorum: ben kendim için sertacı iptac yaptım, sahabi gibi sevdiğim, mihrabım diye önüme koyduğum, karşılarında el pençe divan durdum, insanları tanımadan gidecektim. Ama senin siman bana çok şey anlattı. Sen bana sahabi öğrettin. Heyecanınla, azminle, ikdamınla bana sahabi öğrettin. Yüz iki yüz seneden beri ölü bir milletin dirilişi mevzunda bana bir fikir verdin. Camileri lebalep doldurdukları, medreselerde dolup taştıkları, mektepleri lebalep doldurdukları halde İslam'ın ruhundan mahrum insanlara bir son verişle yeni bir Hazreti Muhammed devrinin gelmesi mevzunda sen bana bir fikir verdin. Berhudar ol çekiyorum içimden, berhudar olsun. Fakat bu nesil, Kur'an-ı Kerim'in beşaret vaat eden ayetini takip eden ayette olduğu gibi, yerinde celadet göstermesini bilecek çetin olacak. Yerinde rafet ve rahmetiyle, şefkatiyle hareket edecek, müminlere karşı mülayim ve tevazu kanatları yerlere kadar inmiş bulunacak. Bu havasıyla o İncil'in, İncil'in beşaret verdiğim, Tevrat'ın tebşiratta bulunduğum, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haklarında rahmet okuduğum, Allah'ın kendilerinden razı olduğunu ifade ettiğim, topluluk arasında mualla yerini alacak ve kıyamete kadar payidar yaşayacaktır. Bu yola Allah'ın tevfik ve inayetiyle girilmiştir. Girilmiştir ve istiyoruz Rabbimizden.
Yolun bir çatalı ölüme giden bu yoldan, diğer çatalı sadra gidiyorsa şayet, İslam'a hizmete ve Allah'ın yüce adının şahbalaşmasına gidiyorsa şayet, men katele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebilillah fehvasına uygun ise şayet, biz kendimizi hakka zahir sayacak ve memleketimizin huzurunun teminatı kabul edeceğiz. La tezalu taifetun min ümmeti zahirine alel hak. La yadurruhum men hazelehum hatta yeti emrullahu kema kal. Bir cemaat İslam'a arka çıktı, zahir olduğu ve yardımcı olduğu müddetçe onlara düşman olan kimseler Müslümanlığa zarar veremeyeceklerdir kıyamete kadar. Bu cemaat hakka zahir ve hakka arka çıkmış olarak kabul ettiğimiz müddetçe Cenab-ı Hakk'ın bize emanının ve lütfunun, ihsanının geleceğine inanabiliriz. Cenab-ı Hak bizi bu ümitte inkisara uğratmasın. Yeni bir hayal kırıklığıyla baş başa bırakmasın. Üç asırdan beri peşi peşine bir sürü gece gördük. Şafak söküyor diye ümide bağlanıp intizara durduğumuz her geceyi ayrı bir gece takip ettik. Biz üç asırdan beri geceden başka bir şey görmedik. Onun için ufkumuzda yeni ağarmalar, beyazlanmalar görünce sevinmeye başladık. Asıl şafağı, asıl aydınlığı görmedik, onu kitaplarda gördük. Karanlıkta doğduk, karanlıkta yaşadık. Bizde hayat devletler, milletler karşısında delhis hayatı oldu. Bıktık, usandık. Ufak emarelere şimdi bel bağladık, dilbeste olduk. Rabbim bizi bağışlasın ve mazur görsün. Mürde gönüllerimizi ihya etmek suretiyle bu bezimde bizden beklenen şeyleri ifa etmeye, yerine getirmeye bizleri muvaffak eylesin. Ela inne ahsenel kelâmi ve eblâ'n nizam. Kelâmullâhil melikil azizil allam. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmiline kema emer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en-nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni safiyyihi. Fekâle Allahu azze ve celle min kâilin mukhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala âli seyyidina İbrahim fil âlemîne Rabbena inneke hamidun mecid.
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك من ومثل من İbadallah, Allah'ın kulları, ittakullaha ve ati'uh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Lütufları kadar saygılı olun. Merhameti kadar saygılı olun. Gönlünüz ona karşı saygıyla dolup taşsın. Yozlaşmadan tevakkü edin, bodurlaşmadan tevakkü edin, ince, hassas, kalpli insanlar gibi yaşayın. Allah'ın emrine itaat edin, Allah'ın himayesine girin, Allah'a itaattan bir an dur olmayın. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın şerh ettiği şehra, sırat-ı müstakimle emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, hakkı görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor ya, bin hadiseyle mevcudiyetini size hissettiriyor ya, kalbinizin atışı ve çarpışıyla mevcudiyetini size duyuruyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması uğrunda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, Allah'ın ve Resulullah'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Daha düşünesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Kur'an'ı yaşayasınız, emn-i eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullâhi ekber, vallahu ya'lemu mâ tesna'ûn. Sadakallâhul azîm.